Yunan spiker hayranlığını gizleyemedi. Selçuk Bayraktar'a övgü dolu sözler. Yunan spiker Ioannis Dorotos, insansız hava araçlarının mimarı olan Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar'dan övgüyle bahsetti. Dorotos, bu konuda tüm övgüyü hak ediyorlar. Türkiye elinde bulunan SİHA'lar ve ekipmanları ile süper güç ülkelerin seviyesine yükseldi diye konuştu. Türkiye ile ilgili yaptığı analizlerle tanınan Yunan spiker Ioannis Dorotos, yerli insansız hava araçlarının mimarı olan Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ Savaşı'nı Türk SİHA'ları sayesinde kazandığını dile getiren Dorotos, Selçuk Bayraktar'a olan hayranlığını gizleyemeyerek övgüler yağdırdı. Dorotos, Selçuk Bayraktar gerçekten başarılı birisi. Halen hiç durmadan icatlarını nasıl daha fazla geliştireceğini bulmaya çalışıyor diye konuştu. Selçuk Bayraktar'ın yıllardır bu alanda durmadan çalıştığını söyleyen Yunan spiker, Yunanistan hükümetinin SİHA'lar konusunda hiçbir adım atmamasına sitem etti. Selçuk Bayraktar'ın geleceğe yatırım yaparak yeni SİHA'lar ürettiğine dikkat çeken Dorotos, ülkesinin bu alanda derhal harekete geçmesini istedi. SİHA'lar sayesinde Türk askerlerinin operasyonlarda artık zarar görmediğini kaydeden Yunan spiker, düşman tarafının ise bilinmeyecek kadar çok kayıp verdiğini sözlerine ekledi. Türkiye SİHA'lar sayesinde geliştirilmiş yeni askeri taktikler ortaya koydu diyen Yunan spiker, SİHA operasyonlarında imha edilen hedeflerin değeri çok yüksek, çok daha ucuz ve efektif olan bir sistem kendisinden çok daha pahalı sistemleri imha ediyor ifadelerini kullandı. Türkiye süper güç ülkelerin seviyesine yükseldi. Bayraktar TB2 SİHA'ların operasyonel başarısından övgüyle bahseden Dorotos, bu konuda tüm övgüyü hak ediyorlar. Türkiye elinde bulunan SİHA'lar ve ekipmanları ile süper güç ülkelerin seviyesine yükseldi. Bu nedenle aceleyle bu yöne doğru hareket etmeliyiz dedi. Yunanistan'ın bu alanda tecrübe edinerek kendi SİHA'larını yapmasını gerektiğini aktaran Dorotos, Türkiye'nin modern, güçlü ve iyi eğitimli bir orduya sahip olduğunu ifade etti. Türkiye'nin yerli imkanlarıyla yeni sistemler üretmeye devam ettiğini anımsatan Yunan spiker, Bayraktar firmasının geliştirdiği bu yeni sistemler geleceğin askeri operasyonlarının kapısını açtı. Bu kapının bizim çıkarımıza olmayacak şekilde açılması kabul edilemez. Bu kendimize karşı işleyeceğimiz bir suç olur diye konuştu. Türk SİHA'ları yine manşetleri süsledi. İngilizler Bayraktar'ın sözleriyle servis etti. Bayraktar TB2 İngiltere'de yine manşetlere konu oldu. The Telegraph'e konuşan Selçuk Bayraktar, o zamanlar böyle bir dünya markası olacak bir teknoloji şirketinin Türkiye'den çıkacağını kimse düşünmemişti dedi. Tüm dünyaya kendini ispatlayan Türk SİHA ve İHA'ları yabancı ülkelerin manşetlerini süslemeye devam ediyor. İngiliz The Telegraph gazetesine konuşan Baykar Teknoloji lideri Selçuk Bayraktar, o zamanlar böyle bir dünya markası olacak bir teknoloji şirketinin Türkiye'den çıkacağını kimse düşünmemişti ifadelerini kullandı.
SİHA ve İHA'ların üretildiği fabrikaya gelen gazetenin Rusya muhabiri Natalya Vasilieva, İstanbul'da sıkı korunan bir fabrikada işçiler Bayraktar TB2 insansız hava aracının göbeğine parçalar takıyorlar diyerek ilk izlenimlerini aktardı. Vasilyeva makalesinde Türkiye'de üretilen insansız hava araçlarının Rusya ve Ukrayna arasında süren savaşta Ukrayna ordusuna yaptığı katkıları da anlattı. TB2'ye belli açılardan fotoğraf çektirildi. Baykar'da sıkı güvenlik önlemleri alındığı için The Telegraph'in fotoğrafçısının TB2'yi yalnızca belirli açık olmayan bir açıdan fotoğrafladığı, cep telefonlarının da casus yazılımlar olup olmadığını anlayabilmek için incelendiği belirtildi. Yapılan söyleşide Selçuk Bayraktar, o zamanlar böyle bir dünya markası olacak bir teknoloji şirketinin Türkiye'den çıkacağını kimse düşünmemişti ifadelerini kullandı. Selçuk Bayraktar, drone yapımının karlı değil, ulusumuzu bağımsız ve güçlü kılmak için Türkiye için yüksek teknolojili havacılığı geliştirmek amacıyla üretildiğini de sözlerine ekledi. Gazete, Bayraktar'ın işlerin her zaman başında durduğunun ve adeta fabrikada yaşadığının da altını çiziyor. Makalede TB2 insansız hava araçlarının Azerbaycan'ın 2020'de Ermeni güçlerini yenilgiye uğratmasının da anahtarı olduğunu ve Dağlık Karabağ'ın ayrılıkçı yerleşim bölgesi üzerinde uzun süredir devam eden ihtilafın alevlenmesine son verdiği de anlatıldı. Denizdeki misak-ı milli, Bülent Akarcalı, Yunanistan'ın denizlerdeki münhasır ekonomik bölge iddialarını dayandırmak amacıyla ısmarlama hazırlattığı Sevilla Üniversitesi haritasına karşılık İstanbul Üniversitesi de Türkiye'nin deniz hak ve menfaatlerini tüm dünyaya haykırmak üzere Mavi Vatan, Bir Harita ve Bir Doktorun Türkiye'nin Denizlerdeki Misak-ı Millisi kitabını yayınladı. 18 yıllık emeğin ve çalışmanın ürünü olan Mavi Vatan, Bir Harita ve Bir Doktorun Türkiye'nin Denizlerdeki Misak-ı Millisi kitabı, bilimsel bir şekilde Türkiye'nin uluslararası hukuktan kaynaklanan deniz hak ve menfaatlerini tüm dünyaya haykırmak üzere Sevilla Üniversitesi haritasına karşılık İstanbul Üniversitesi tarafından 22 Mayıs 2022 itibariyle yayınlandı. Öncelikle bu kitap yoğun, uzun ve bilimsel temellendirmesi sağlam yapılmış bir çalışmanın ürünü olarak meydana geldi. Mavi Vatan kitabı her şeyden önce literatüre ciddi ve kompleks katkılar sunan bir eser olarak değerlendirilmelidir. Her akademisyenin ve bilim insanının çalışmalarına yönelik en büyük temennisi ortaya koyduğu eserin ve fikrin pratiğe dökülmesidir. İmza niteliği taşıyor. Amiral Cihat Yaycı'nın 2009-2010'da kaleme aldığı ve Güvenlik Stratejileri dergisinde yayımlanan Atatürk Stratejiler dergisinde yayımlanan Stratejik Araştırmalar ve Lisanüstü Eğitim Enstitüsü tarafından yılda 3 kez yayınlanan disiplinler arası hakemli bir dergidir. Doğu Akdeniz'de deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasında Libya'nın rolü ve etkisi başlıklı bilimsel makalesinde ve 2019 yılında bu makale temelli olarak yayımladığı Libya Türkiye'nin Denizden Komşudur kitabındaki fikir ve çalışmalar 27 Kasım 2019'da Libya-Türkiye Deniz Yetki Alanları Sınırlandırma Mutabakat Muhtırası ile pratiğe dökülmüştür. Bu anlaşma hem Türkiye hem de kardeş ülke Libya'ya büyük deniz alanları kazandırmıştır. Yayınlanan Mavi Vatan kitabı da gerek niteliği ve bilimsel muhtevası bakımından ülkemizin Mavi Vatan mücadelesinin hukuki, tarihi ve teknik bağlamda bilimsel perspektifini oluşturarak milli politikaları pratiğe dökmede yeni merhalelere imza atma niteliği taşıyan bir eserdir. Mavi Vatan fikri Türk milletinin ve tarihinin, Mavi Vatan bir harita ve bir doktorun kitabı ise doğrudan Türk biliminin ve akademisinin bağrından kopmuştur. 2000'li yılların başında Avrupa Birliği'nin de destekleriyle Yunanistan, İspanya'daki Sevilla Üniversitesi bir harita hazırlatmış ve tüm münhasır ekonomik bölge iddialarını da bu ısmarlama bilimsel ve hukuki kimliği olmayan harita üzerine kurmuştur. Dikkat edilmelidir ki Yunanistan milli politika haline getirdiği bu hukuksuz ve yayılmacı harita çalışmasını İspanya'daki Sevilla Üniversitesi'ne yaptırmış ve haritanın ismi de Sevilla olarak anılmaktadır. Mavi Vatan, bir harita ve bir doktorun kitabı yayın etiğinde en yüksek standartlara bağlı, uluslararası yayıncılık standartlarıyla uyumlu, gayri ticari ve bilimsel yayıncılığı benimseyen İstanbul Üniversitesi Uluslararası Bilimsel Yayın Prensipleri kapsamında yayınlanmıştır. Bilindiği üzere en köklü ve eski üniversitemiz olan İstanbul Üniversitesi'nde bilimsel yayıncılık, üniversitenin tarihi gibi köklü bir geçmişe sahiptir. Mavi Vatan bir harita ve bir doktorun kitabının nedenli bilimsel, etik ve kapsayıcı olduğunun en net ifadelerinden birisi de İstanbul Üniversitesi yayınlarından birisi olmasıdır. Mavi Vatan kitabı Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in komplo ve yalanlarına karşı en önemli bilimsel cevap niteliğindedir. Dün Biden'a Mavi Vatan haritasını şikayet eden Yunanistan, bugün cevap olarak 350 sayfalık tamamı bilimsel argümanlara, uluslararası hukuka ve içtihatlara dayalı tam teşekküllü bilimsel bir eserle karşı karşıya kalmıştır. Üstelik Yunanistan'ın tüm devlet kurumları ve aygıtlarıyla tutunduğu Sevilla haritasının aksine bu eser temelleri 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından atılmıştır. İstanbul Üniversitesi tarafından yayınlanmıştır.